Abdullah Gül Üniversitesi Yapı Kulübü öğrencileri tamamen kendilerinin yaptığı organizasyonla dünya inşaat sektöründe dünyanın en büyük havalimanı inşaat şirketi olan TAV İnşaat sponsorluğunda Dubai ve Abu Dhabi'ye teknik gezi düzenledi.
T A V.
Teknik gezide öğrenciler TAV İnşaat'ın Dubai'deki Damac Tower ve Abu Dhabi'deki Abu Dhabi Havaalanı Midfield Terminal Binası şantiyelerini yerinde inceleyip TAV yetkilileri ve mühendislerden proje hakkında bilgi aldı. İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Doçent Doktor Burak Uzal rehberliğinde on beş öğrencinin katıldığı teknik gezide öğrenciler ayrıca sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa, dünyanın ilk yedi yıldızlı oteli olan Burj El Arab ve eşsiz mimarisiyle dünyanın üçüncü en büyük camisi olan Şeyh Zayed'i inceleme fırsatı yakaladı. Gezinin öğrenciler için çok büyük bir fırsat olduğunu belirten Doçent Doktor Burak Uzal, uluslararası nitelikteki projeleri ziyaret etmenin öğrenciler için çok önemli olduğunu söyledi.
Tepkilerden e, anlamak oldukça kolaydı. Çünkü böyle bir fırsatı belki bir daha öğrencilik hayatlarında bulamayacaklar. E, çok büyük projelerin e, önemli yöneticileriyle yüz yüze gelip, saha mühendisleriyle yüz yüze gelip sorularını doğrudan yöneltme fırsatı buldular. E, o anlamda e, çok büyük bir e, keyif aldıklarını da gördüm ben. Uluslararası nitelikteki projeleri ziyaret etmiş olmamız çok önemli. Örneğin ziyaret ettiğimiz Abu Dhabi e, Havaalanı projesinde e, elli yedi farklı e, milliyetten insanın çalıştığı bir havaalanıydı. Özellikle de biz AGÜ olarak öğrencilerimizi uluslararası e, iş ve sanayi dünyasına hazırlıyor olma vizyonumuzdan dolayı e, gezinin bu anlamda öğrencilerimize büyük bir e, katkı sunduğunu düşünüyorum.
Yapı Kulübü Başkanı Sedat Gülçimen ise derslerde gördükleri konuların uygulamada iş hayatına nasıl yansıdığını görebilmek için iyi bir deneyim olduğunu dile getirdi.
Doçent Doktor Burak Uzal da bize eşlik etti. E, o da sağ olsun bize hem teknik anlamda hem de diğer anlamda çok faydası oldu. Hem e, AGÜ'de gördüğümüz derslerde öğrendiğimiz e, konuların uygulamaya nasıl yansıdığını, e, bunları iş hayatında nasıl kullandığımızı e, yerinde görme imkanımız oldu. E, orada hem TAV İnşaat'ın mühendisleri ve mimarları bizde orada uygulanan, Türkiye'de uygulanmayan bazı tekniklerden bahsettiler. E, o açıdan burada, daha doğrusu üniversitede öğrendiğimiz teorik bilgiyi iş hayatında, uygulamada nasıl öğreniyoruz bunu gördük. Bu da hocalarımızla sürekli üstüne, üst, üzerinde durduğu bir konuydu bu. Ee, bu anlamda çok faydalı oldu. Oradaki uygulamaları yerinde görmemiz bizim gelecekteki iş hayatımızda da bayağı faydalı olacağını düşünüyorum. Teknik açılar, teknik bilgiler açısından çok önemli bir yere sahipti.
Gülçimen, yapmayı planladıkları teknik geziler hakkında da bilgi verdi.
Ee, bundan sonraki gezilerimizde de Rusya ve Azerbaycan'daki devam eden projelerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili sponsorluk çalışmalarımız da var. Ee, İnşallah ilerleyen yıllarda bu tarz etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz.